Hoş geldiniz.
Bize boş bir masa gösteriver.
Buyurun şöyle alalım efendim.
Buyur abi. Hadi sana afiyet olsun Orhan abi.
Nereye?
Dışarıda bekleyeceğim ben.
Otur şuraya.
Nasıl yani, olur mu Orhan abi?
Bu akşamlık mesaim bitti. Ben yalnız içmeyi sevmem. Otur şuraya.
Nasıl istersen Orhan abi. Harun, donat oğlum masayı.
Baş.
Ama sen içmiyorsun.
Bir duble içtim yeter Orhan abi. Araba kullanıyoruz malum. Kolayla devam.
Aferin lan Kurtuluş.
Güvenine layık olmaya çalışıyorum Orhan abi. Hadi afiyet olsun.
Vay be.
Hayırdır Orhan abi?
Bu şarkıyı duymayalı yıllar olmuş. Feryal'le ikimizin şarkısı. Onu ilk Arnavutköy'de görmüştüm bir bahar akşamı. Deniz kenarında yürüyordu. Elim ayağım kesilmişti. Melekler kadar güzeldi. Bir arkadaşım tanıştırdı bizi. Dilim tutuldu, memnun oldum bile diyemedim. Şimdi ise hiç konuşamıyoruz. Aramıza duvarlar örüldü. Ben mi yanlış yaptım bilemiyorum. Her şeyi denedim. Sürprizler, pahalı hediyeler, baş başa yemekler.
Belki de istediği onlar değildir. Kusura bakmayın.
Affedersiniz, tanışıyor muyuz?
İstemeden kulak misafiri oldum. Siz öyle şeyler söyleyince de dayanamayıp lafa karışıverdim işte. Özür dilerim.
Estağfurullah. Az önce ne demiştiniz?
Belki de süslü hediyeler, sürprizler çözüm değildir demek istedim. Belki de bu akşam burada otururken sarf ettiğiniz gibi samimi sözler bekliyordur sizden. Bir insanı sevmek, onu olduğu gibi kabullenmekle başlar. Ona kendiniz gibi davranın. Sizi seviyorsa karşılığını mutlaka görürsünüz.
Şerefinize hanımefendi.
Orhan abi, geç oldu, kalkalım mı?
Hesabı alıver oğlum.
Peki efendim.
Hanımefendininkini de.
Bu akşam benden olsun.
Olur mu öyle şey?
Meyhaneme her gün sizin gibi centilmen gelmiyor ne de olsa.
Hı.
Tamam evladım, beylerden hesap almıyorsun.
Peki efendim.